Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da internet yok hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yönlendiricinizi ya da modeminizi kontrol edin. Yönlendiricinizi ya da modeminizin ışıklarını mutlaka kontrol edin. Yeniden başlatın, yani resetleme işlemi uygulayın. Bilgisayarınızdan bu sorunu yaşıyorsanız sorun giderme yapın. Bilgisayarınızın DNS ön belleğini temizleyin. Yine de bir sorunda düzelme olmazsa Türk Telekom müşteri hizmetlerini yani 444 1444'ü bu konu hakkında arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.